Buyurun. Hadi Reyyan.
Ne bu şimdi? Niye geldik buraya?
İnecek misin artık?
Neden yaptın bunu?
Senin için. Reyyan.
Gitmek istiyorum. Bırak!
Ben mutlu ol diye uğraşıyorum. Hadi lütfen gel şuraya.
İstemiyorum.
Reyyan gelir misin şuraya? Ne inatçısın sen ya?
Ya ne yapıyorsun? Güzel bir şey yaptığını mı zannediyorsun?
Sen burayı seviyorsun diye.
Sevdiğim ne belli?
Ne demek ne belli? Kaçıp kaçıp gelmiyor muydun?
Artık sevmiyorum. O zamanlar burası bana ait.
Hala sana ait.
Sen benim olana ortak oldun. Hayatımda huzur bulduğum tek yeri cehenneme çevirdin. Gidecek yer bırakmadın bana.
Tamam. Şimdi geri veriyorum. Hadi otur şuraya.
Oturmamı mı emrediyorsun? Peki. Masa koymamışlar. Sen yer sofrasında oturur muydun?
Sen beni tanımamışsın Reyyan Hanım.
Tanıyamadım ya. Tanısaydım bunlar gelmezdi başıma.
Hoş geldin ağam.
Hoş bulduk.
Ağam, kısa sürede bu elimizden geldi. Beğendin inşallah. İstediğin gibi olmuş mu?
Olmuş olmuş. Ellerine sağlık. Hadi acıktık. Yemekleri getirsen.
Baş üstüne ağam.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.